Burası dün gece kaldığımız yer. Spil Dağı'nın zirvesinde Çampınar mevki. Böyle harika, inanılmaz bir yeşili var. Ve tabii ki inanılmaz bir manzarası. Burada harika bir vadi var. Gerçekten telefon o derinliği tam yakalayamasa da çok derin bir vadi var buradan. Böyle Manisa'ya kadar uzanan bir vadi. Burası da olabildiğince orman. Dün gece burada çok üşüdük. Üzerimizde uzun kollar vardı. Battaniyelere sarındık. Hatta sobamızı yaktık. O kadar çok üşüdük. Karavanımızı toparladık. Eşyalarımızı koyduk. Ve artık farklı bir noktaya doğru yola çıkacağız. Güneş panellerimiz buzdolabımızın çalışması için şu an aküyü şarj ediyor.
Mutlaka tavsiye ettiğim bir yer. Burada normal şartlarda konaklamak yasak. Milli Park sınırları içerisinde olduğu için gece burada kalmanızı normal şartlarda izin vermiyorlar. Bunu çözmeniz gerekiyor öncelikle. Ama gerçekten harika bir yer.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.